Sevgili kardeşlerim, böyle bahçe işlerinde daha çok kullandığımız tek tekerlekli el arabası rüyada görmek ne demek ona bakacağız inşallah. Bu rüya e, taşınmak anlamına gelir. Yaşadığımız yerden başka bir yere taşınmak anlamına gelmektedir. Rüyada el arabasıyla bir şey taşımak evden başka bir eve taşınacağınızı ifade eder. Eğer gördüğünüz el arabası boşsa kardeşler, boş bir el arabasını çektiğinizi gördüyseniz uzaktan bir misafir geleceğine, yatıya bir misafir var <laughs> demektir yani. Ona işaret eder sevgili kardeşlerim. Sadece el arabası görmek rüya sahibinin veya yakınlarından birisinin sevineceği bir duruma düşeceğine işaret etmektedir. Rüyada el arabasına bir çocuk bindirerek çektiğini görmek, çocuğu bindirmiş, çocuk öylece çekiyor veya işte sürüyor. O kardeşler eve çocuklu bir misafirin geleceği anlamındadır. Yani misafiri temsil ediyor diyebiliriz. Bir rivayete göre böyle. Bir başka rivayette sevgili kardeşlerim e, bu şeyle alakalı, el arabası rüyasıyla alakalı kendini idare eden, böyle saygın, aynı zamanda varlıklı bir kimseyi işaret eder. Bazen de böyle kaygısız bir arkadaşı işaret etmektedir kardeşlerim bu el arabası rüyası. Bazı durumlarda ise helal kazanılan bir mala işaret eder. Malınızın helal kazandığınızı ifade etmektedir. Sevgili kardeşler, rüyada el arabasıyla bir şeyler taşıdığını görmek başka bir yere taşınmayı ifade eder. Boş bir el arabası da evine misafir geleceği anlamındadır. Rüya sahibine bir misafir geleceği anlamındadır. Bir takım kaynaklarda mesela şu tabiri görüyoruz. Rüyada el arabası görmek hata yaptığı insanlardan af dileyeceğinize, helallik alacağınıza, şansınızın inşallah böyle günden güne açılacağına ve çok daha iyi işlere gireceğinize, hayır duaları alacağınıza, böyle ard arda ortaya çıkacak hayırlı işlere gireceği bir ortaklıktan bazen gözü yaşlı çıkabileceğine, iş anlamı, hayat, iş hayatı anlamında karşınıza çıkacak bazı sorunlar yüzünden işinizi kaybedeceğinize, işinizden olacağınıza da işaret etmektedir.
Eğer rüyanızda el arabası gördüyseniz hemen derlenip toparlanmaya bakın kardeşler. Hedeflerinizle sizin aranızda duran kişiler, hedeflerinize ulaşmanızı engelleyen bir takım kişiler olabilir. Rüya tabircilerine göre rüyada el arabasına binmek mesela üzerine böyle düşüldükçe daha da nazlanacağına ve kendisini seven kimseleri üzeceğine işaret. Hane halkının başına Allah muhafaza çok vahim bir olay geleceğine, bir sebepten dolayı çok zor zamanlar geçirileceğine, ancak bu durumdan daha sonra kurtulacağına işaret ettiği söylenmektedir. Rüya tabircilerine göre rüyada el arabası çekmek kişinin maddi zararını karşılamayı başaracağına, içindeki sıkıntıların gideceğine, ödeyemediği borçlarını ödeyeceğine işaret ettiğine inanılmaktadır sevgili kardeşlerim. Hocam diyor, rüyamda el arabası aldığımı görüyorum. Bu yaşanan olaylardan ve kötü karşılaşılan durumlardan dolayı psikolojik olarak çok kötü bir noktaya gelineceğine, varlık ve huzur sahibi olunacağına, aile hayatındaki o muhabbetin çoğalacağına, sağlığıyla ilgili çıkmazlara düşmeyeceğine ve <clears throat> bir takım böyle ufak tefek sağlık sorunları yaşanabileceğine işaret ettiği söyleniyor. Rüyamda hocam diyor el arabasındayım böyle, birisi beni el arabasına bindirmiş sürüyor. Kardeşler, bu rüya sahibi için uzun zamandan beri kurduğu hayallerin teker teker biteceğine, bir sebeple kişinin çok büyük bir özgüven kaybı yaşayacağına, aldığı kararlardan ve attığı adımlardan yana yüzünün gülmeyeceğine kardeşlerim işaret etmektedir. Yani pek hayra yorulmuyor. Hayra bakan tarafları var rüyanın detaylarında ama çok az. Mesela kendisi eğer rüya sahibi el arabasını kullandığını görüyorsa denilir ki rüyayı gören kişi için sağlığına ve böyle güzel ahlaka, güzel huya, güzel alışkanlıklara sahip olacağına, böyle kenara para atıp birikim yapmaya çalışacağına, çok büyük böyle akıllıca, ustaca atılımlar gerçekleştireceğine ve çok uzun zamandan beri hayalini kurduğu şeyleri gerçekleştirme fırsatı yakalayacağına alamet etmektedir.
Hocam diyor, rüyamda tahtadan bir el arabası gördüm. Kardeşlerim, tahtadan el arabası elde edilen kazanç ve ulaşılan o ün yüzünden kötü kişiler tarafından zor duruma düşürüleceğine, umutsuzluğa, karamsarlığa düşeceğine işarettir. Bazı rüya tabiri alimlerine göre de rüyada mesela el arabası kaybetmek. Bir el arabasını kaybetmişsin, arıyorsun. Bu kardeşler maddi olarak değil belki ama manevi olarak çok güzel ve huzurlu bir döneme girdiğinize işarettir. Yakın bir gelecekte daha iyi yerlere geleceğinizi, prestij sahibi olacağınızı ve çok zor bir dönemden geçip büyük işler için hem kendinizi yetiştireceğinize hem de deneyim kazanacağınıza, hayırlı bir kısmetle evlilik yoluna girileceğine, bunun rahatlığını ve huzurunu yaşayacağına işaret etmektedir. Böyle itibarınızda meydana gelecek olumlu değişikliklere de kardeşlerim yorumlanmaktadır. Hocam diyor, rüyamda el arabasıyla gübre taşıdığımı görüyorum. Rüyada el arabasıyla gübre taşımak ne demek? Bu dönemde e, masrafların artış göstereceğine, sürekli böyle birbiri ardınca yeni sorunlarla, sıkıntılarla karşılaşacağınıza, insanlara bir şeyleri ispat etmeye çalışırken işlerin daha da kötü bir hal alacağına, her geçen gün kardeşler bu tür sıkıntılara işaret etmektedir. Allah-u Teala inşallah hayra bakmayan yönleri varsa rüyanızın, Rabbim sonsuz fazlı keremiyle hayırlara döndürsün kardeşlerim. Allah'ım hayırlara çıkarsın. Rabbim hayırlar yaşatsın İnşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına ekleyin. İnşallah sizin rüyalarınızın tabirlerini de paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.